Çeşitbol kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on sekiz Ağustos Cuma günü geldik Kadıköy Bit Pazarı'na. Bugün Fikirtepe'de indik. Bugün Oğuzhan yanımda yok. Bugün yeğenimi aldım geldim yanıma. Hazır buraya gelmişken otopark ücretlerini de göstereyim size. Tam gün yüz otuz lira olmuş. sıfır bir saat arası da otuz üç lira. Fena. Ben yine dışarıya bıraktım tabii. Şimdi Kadıköy Bit Pazarı'na giriş yapıyoruz. Direkt. Yani buranın adresini de vereyim hazır aklıma gelmişken. Metrobüs ile gelirseniz Fikirtepe durağında iniyorsunuz. Yaklaşık bir beş dakika yürüme mesafesi var. Ee, Uzunçayır'da da inerseniz yaklaşık bir on on beş dakika yürüme mesafesi var. Yalnız Uzunçayır'da inerseniz yine Uzunçayır üstünde, yol üstünde bayağı bir seyyar satıcılar var. Oradan da alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi pazarımıza geçeceğiz. Pazarımıza geçmeden önce abone olup beğenmeyi unutmayın diyorum. Pazarı da şöyle gösteriyorum. Girişi bu şekilde. Büyük bir ihtimal kapanışa kalacağız. Siz iki dakika durdurun. Abone olmayı unutmayın. Beğeniyi unutmayın. İyi seyirler. Evet, ilk durağımıza geldik. İlk durağımızda bir şöyle filtre kahve makinesi gözüme çarptı. İçi de bayağı öyle kirli de değil ama çalışıp çalışmadığı meçhul. Demliği falan var. Kolay gelsin abi. Ne?
Abi dene, çalıştır öyle al.
Tamam.
Git dene.
Fiyatı ne abi?
Ben tanıyorum seni. Önce dene.
Denedikten sonra mı fiyatı vereceksin? Şimdi veriyor.
Abi dene dedim.
Fiyatı, fiyatı ne?
Çalıştır alırsın.
Şimdi ben burada kime söyleyeyim ki ta oraya şey Emin abinin yanına gitmem gerekecek ya. O markası da Philips'miş bu arada. Şöyle. Acaba çalışır mı? Sen yine de bana bir fiyat ver abi.
iki yüz lira sana.
iki yüz lira. Şöyle iki yüz liraya makina.
Git dene.
Tamam. Ya şimdi ta şeyin yanına gideceğim. Şu nasıl bir durumu nasıl şunun? Ha, kırık mı? Şöyle bir selfie çubuğu var. Şu aparatı kırık ama şu aparat rahat bulunur herhalde ya. Bunu da öğrenebilir miyim abi?
O yapacak ama. Aç.
Yo, o yapışmayla tutmaz. Değişmesi lazım da.
Ya elini keser koyacak ki.
Bu nedir? Ne kadardır?
Ona ne dedin?
iki yüz dedin de.
Bir dene, onu hediye vereceğim.
Tamam. Evet. Onu alırsam bu da hediye ediyor.
O zaman kameramızı göğsümüze sabitleyelim. Videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle yüz elli liraya şu kahve filtre, filtre kahve makinesini aldık. İnşallah çalışır. Philips marka. Bir de şöyle bir kumandalı falan. Şöyle bir şey hediye etti yanında. Bir de şöyle bir uçak hediye etti. yüz elli liraya hepsini aldık şöyle. Bence iyi. Ya şu inşallah çalışır. Çalıştığını söyledi ama sıkıntı olmaz inşallah. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olunduysa hemen videomuzun devamını çekmeye <laughs> devam ediyoruz. Bakın ee, biz şu an dış alandayız. Hemen giriş şurası. Fikirtepe durağında inerseniz metrobüste bu taraftan geleceksiniz. Böyle geldikten sonra bir beş dakika yürüyorsunuz. Bu yolu sonrasında pazar girişini göreceksiniz. Ayrıca buraya geldiğinizde böyle dışarıda ürün satanlar var. Bak geçen mesela şöyle bir malzemeye bir ihtiyacım vardı. iki adet aldım yirmi beş liraya. Burada bak fincan takımları var. Yine penseydi, tornavidaydı. Bayağı bir malzeme var. Yine burada elbise, kıyafet satanlar var. Şöyle arabaya dizmişler mesela. Burada bir kedimiz var. Yani burada geldiğiniz zaman ama e, Uzunçayır tarafında inerseniz daha çok ürün var. Yani şöyle söyleyeyim, boylu boyunca. Uzunçayır'da bu yolun sonunda kalıyor. Pazarda bu taraf. Sağ taraf normal halk pazarı, sol tarafta bit pazarı. Geldiğinizde o şekil görebilirsiniz. Ayrıca sadece burası bit pazarı olarak cuma günleri açık. Pazar günleri antika üzerine oluyor. Salı günleri de genelde kitap ve kıyafet tarzı oluyor. Bilgilendirdim. Evet. Duvar diplerinde şöyle bir oyuncak seti var. Oyuncaklar var. Bakın şöyle bir kamera. Çok güzel durmuyor mu? Allah Allah. Tabi gerçek değil bu arada. Ama açılıyor herhalde. Sağ ol abim.
Genç damat.
O bugün izinli.
Değil mi? Ne zaman taşındın oğlum?
Ta- tatil yapıyor.
Ben gördüm de. Geçen hafta mı oldu evlendi?
Ha, cumartesi günü evlendi. Tam bir hafta olacak yarın.
Allah mesut etsin inşallah. Yazmıştım yorumda. <laughs> Selam söyle.
Aleykümselam abi.
Abi oyuncaklara bakın.
Bu nasılmış abi ya? Ben bunu anlamadım ya. Oyuncak ama
Oyuncak tarzı olabilir. Ama maket galiba.
nasıl bir şey yani, şu önü de varmış herhalde ama güzelmiş. Burası ne kadar abi? Burada oyuncaklar beş liraymış. Aslında şu oyuncak anlamıyla şunun önü, önü olsa çok güzel durur ha yani.
Böyle bir tane bana denk geldi daha önceden. Bildiğin normal çocuk kullansın diye fotoğraf çekiyor, video çekiyor. Beyazından. Aldım öyle duruyordu vallahi öyle.
Şöyle maket ama şey böyle güzel yani, şekil olarak güzel.
Ha, güzel, evet. Aynen.
bin yüz D.
Kaç lira diyor buraya? beş lira.
beş liraymış oyuncaklar. Yani beş liraya şu hiçbir şey yani.
Evet.
Bu beş lira. Yani şurası, şu tezgah komple beş lira. Şimdi diyoruz şu eve niye bakmıyoruz, buna niye bakmıyoruz? Bu arada saatlerimiz artık beşe geliyor. Bir yarım saat, bir saat sonra da artık burası kapanır. Kapanmaya yakında fiyatlar düşecek. Biraz da onu bekliyoruz. Şöyle kumandalı bir şey var ama nedir? Bunun ne olduğunu bilen var mı? Ben size göstereyim, siz karar verin. Şurada ışık var. üç D maker. Herhalde telefonla içine koyuyorsunuz. Hadi gidelim. Kar atıyormuş. Bunlar ne kadar abi? Kar spreyi on liraymış.
Neymiş bu?
Kar spreyi şöyle havaya sıkıyorsun, kar gibi.
Evet.
Düğün salonlarında falan yapıyorlar ya genelde.
Evet.
Gerçi tarihi de geçmemiş. iki bin yirmi dört on lira. Yani. Aa. Çalışır mı? Sallanıyor içi ama. Bu ne kadardı abi?
on lira her şey.
Ha, şimdi bunlar. Bakalım içinde hareket var mı? Ekrana doğru tut bakayım. Evet. İçinde hareket var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama dur şöyle yapayım. Şöyle takıyorum şu an. Acaba şurada ışık yanması gerekiyor mu? Ama içi oynuyor.
Şu şey canım iyi bakayım Sağ ol. Teşekkür ederim.
Dur abi. Şunu alsak mı ya? Bunu alalım. yirmi lira. otuz dokuz numara yirmi lira. otuz dokuz numara bir ayakkabı var. Aslında güzel de temiz de. Şöyle yirmi lira. Alayım bir tane bundan. Oynarsın. Yüzün gülmeye başladı ha. Ha? Abi böyle yirmi olur mu? Tamam bu on. Bunu da beşten say beşerden. Al. Al bunu da. yirmi liraya bir tane bundan, iki tane de şöyle sprey aldık. Al bakın. Buyur abi. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bakın burada antika para soranlar vardı. Bu tür ürünleri pazar günü daha çok görürsünüz burada. Dayı yemek yediği için fiyat soramıyorum. Ayrıca genelde hırdavat soran arkadaşlar var. Hırdavat tarzı soranlar yirmi sekiz numarada bakın buradan başlıyor. Buradan böyle başlıyor hırdavat. Bir de arka tarafı var. Burası yani hırdavat üzerine ne ararsanız hemen hemen hepsi var. İyi abi, kolay gelsin. Nelerin fiyatını soralım. Hatta fiyat sormayalım. Şöyle gözümüze çarpan birkaç tanenin resmini gösterelim. Allah'a şükür abi, seni sormalı.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk abi. Oo, o ne abi? Şu kırmızı şey ne?
Vallahi bilmiyorum abi.
Senin mi o?
Benim abi.
Dalgıç şeyi mi acaba?
Vallahi bilmiyorum. Bilenler yazsın ne olduğunu.
Evet, bunu bilen var mı? Dur yakından da gideyim çekeyim de. Bilenler yazsın ama. Bilmeyenler de
Yazsın.
sallasın. Ben <laughs> Bakın şöyle bir şey var.
Sallamasın abi, yazsın abi.
beş yüz elli lira. Aha düştü. Nazarımız değdi abi, düştü.
Vallahi nazar değil.
Göze geldi, düştü.
Yeğenim şunu alsana bir, asılsana onu ya.
Dur getir abi. Asmadan bir getir. Şöyle bir yakından bir çekeyim şöyle. Abi ben bunu sanki sanki biliyorum ama hadi siz söyleyin.
Abi bak bu merak konusudur. Bak herkes ne olduğunu yazsınlar böyle.
Ben bunu bir videoda görmüştüm.
Bu boydan giriliyor böyle. Bu kafası bak.
Ulan kafası bile de şey ha.
Eksi bayağı derecelere kadar herhalde
Bilmiyoruz abi işte ne olduğunu bilmiyoruz. Bilen arkadaşlar yazsın.
iç, içi de bayağı.
Ne yazıyor şurada? Madenin Türkiye. Ulan Türk malıymış işte.
iki bin yedi.
İmperyal'ın.
Vallahi Türk malı. Made in Türk.
Türk malıymış ha.
Ne kadar abi bu şimdi?
Hiç bilmedim halde beş lira isterim abi.
Şöyle bir dalgıç kıyafeti mi desem değil.
Acaba ne eder? Onu da bilmiyorum ha. Bu ne lan? Bir de burada bir şey daha var.
Abi o bence ne biliyor musun?
Cebi de varmış ha. Ha kalem mi bu ne?
Düdük olabilir o.
Düdük mü?
He, atıyorum denize düştün. Üstünde bu var.
Şununla beraber.
Bununla beraber batmıyorsun. Bu da düdüğü herhalde.
Var abi nasıl bak.
Gelen gemilere, ne bileyim tekne, vapur artık neyse onlara sesinizi duyurabilmek için herhalde bir düdük koymuşlar.
Ali var, dergi var, yapıştırıcı var.
Böyle bir ilk defa görüyorum bu arada burada böyle bir şeyi. Güzel bir şey. Evet, burada başka neler var? Şöyle tornavidasından arka taraf.
Gel bak şeylerimiz geldi bak. Yağlı.
Aa bak bunun sesi daha güzelmiş eskilerine göre.
M G üç.
iki bin altı yüz elli lira. Ama çeşit boldan gelene indirim yapıyor.
Aynen öyle. Ne kadar bunlar? Bu da on dörtlü abi. Bu Kırıkkale ya.
He, bu biraz daha yavaş herhalde ha.
Kırıkkale bu. Eski Kırıkkale bu.
O sesinden belli onun ya.
Bir atar bir atmaz. Bu tam abi. Ağır makinalı.
Bayağı iyi.
Abi on beş.
on beş liraymış. Spiral taşı. İyi abi.
Böyle var bak. Şu var kaliteli kömürsüz bak. Gelecek alacak.
Bak bak nereye delmiş bak. Bak hırdavat soran arkadaşlar.
Gelecek alacak.
Gösteriyorum sonra hırdavat niye çekmedin demeyin. Bakın burada taşı delmiş öyle bırakmış. Şarjlı bu arada bu.
Var abi. beş ay garantili.
Bayağı bir zıngırdatıyor. Evet. Biz biraz hızlanalım. Az sonra pazar kapanmaya başlayacak. Dediğim gibi burası yirmi sekiz numara. Bu tezgah böyle. Bizden geldiğinizi söylerseniz biraz daha indirim yapıyor. Arkada yine bir hırdavat yeri var. Oraya da geçelim hatta. Kolay gelsin abi. İyi abi. Yeni yer ne zaman açılıyor yani? Saklıyor biliyor musun? Söylemiyor. Bak yeni bit pazarı açılacakmış, söylemiyor, bilgi vermiyor. Sürpriz diyor. İlk bizi çağıracakmış yeni açılan bir yere. Ya da bizi trollüyor, bilmiyorum. Doğru mu abi, açılacak mı? Diyorlar. Bir dedikodu var. Nasıl? Avrupa yakası mı Anadolu yakası mı abi? Neresi? Anadolu yakasında. Anadolu yakasında bir tane daha bit pazarı açılacakmış. İyi söylersiniz abi. Oraya da gideriz inşallah.
Bu nasıl abi? Hızlı dolduruyor mu?
Onlar meçhul, bozuk da çıkabilir, sağlam da. Bunlar sağlam.
Ne kadar abi?
Onlar otuz lira. Bunlar normal şarj elli lira. Bunlar hızlı şarj yetmiş beş lira.
Hızlı şarj, hızlı şarja bir bakabilir miyim ya? Hızlı olana.
Bunlar testi çalışıyor. Bunlar bozuk da çıkabilir, sağlam da.
yetmiş beş lira. Tamam abi, sağ ol. Haydi gidelim. Bakın burası da kıyafet dolu. Kıyafetler bu arada bayağı bir gidiyor ya. Kıyafete bayağı bir ilgi var. Bakar mısınız kıyafetlere? Bayağı bir kıyafete ilgi var. Burası da Urfalı'nın tezgahı. Urfalı'nın tezgahında ne var? Dur şunu merak ettim ya. Abla şuna kadardı? yüz lira. yüz diyeceğini hiç sanmıyordum ama yüz lira bu. Ama tertemiz. Bakın şurada kocaman bir saat var. Şurada katı meyve sıkacağı var ama üst tarafı yok. Hadi. Evet. Krampon ama gitmiş. Üstten çok güzel gözüküyor ama Puma. Yandan da çok güzel duruyor. Üstten bayağı bir güzel duruyor. <laughs> Ama pert olmuş. Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu izliyorsunuz, dalıyorsunuz, abone olmayı unutuyorsunuz. Abone olmasınlar mı? Sen niye terledin? Bugün Oğuzhan'ın yerini Berat'la doldurdum. Oğuzhan, emanete iyi bakıyorsun. Bugün çaldırmazsak iyidir. Bunlar
Lamba ya sağlam yanıyor.
ne kadar abi?
Nihat. Ne kadar lambalar? Ne kadar?
yüz lira, iyi para.
Evet. Tek ya şey o. Ben dedim iki çip mi var içinde, ne var? Tekli. Tamam. Teşekkür ettim abi. Erken. Kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Ne kadardı abi?
Abi o üç yüz ama sen iki yüz elli ver.
üç yüz ne yaptın be abi?
Abi vallahi yerinde yedi yüz sekiz yüz milyon istiyor.
Kaç kilo bu? beş kilo.
dört yüze sattım.
on kilo. beş beş on kilo.
E oradasın zaten.
Abi bunun içinde demir yok ki bunu.
Var var demir var.
Yok abi şunun içi şey.
Tamam ver iki yüz ver hadi.
Şey dolu. Yok.
Ver iki yüz.
Tamam. Ver ver. Ver lan. Nasıl ver?
Arabayı da vereyim mi?
Ne abi?
Çocuk arabası.
Ona ne kadar diyorsun abi?
Ona da üç yüz elli istiyorum.
Şöyle bir bebek arabası var. üç yüz elli.
Vallahi üç buçuk milyar bu ha.
Doğrudur abi.
Araba güzel. Yani bunu parçalasam satsam vallahi iki yüz lira para toplar. dört yüz verir misin ikisine?
Yo yo abi şey almayacağım, o çok ya. Tamam abi.
Buna ne vereceksin?
Yok almayacağım abi.
İkisini alacak mı?
Yok yok. Yani biraz bayağı yıpranmış da yıkamak lazım.
Ya olsun abi, üç buçuk milyar diyor. Para değil ki hurdasına verir.
İşte ben de elden çıkaracağım çünkü.
Ha?
Kendim için değil, ben de elden çıkaracağım.
Ya sağını soluna onu alacaksın işte.
Ha işte.
Tamam ver iki yüz lira al götür. Al. Onu da alacak mı?
Şimdilik kalsın da zaten yeni başladık. Şurayı bir bitireyim.
Tamam ver.
Kalırsa şey yaparız, bilmiyorum.
Ver elli lira. Kapora ver.
Yo yo abi belki de almam, belli olmaz. Dayı bizi koparacak vallahi.